Zaman belli olur, atamalar ne zaman yapılır, bir bilginiz bununla ilgili net bir durum var mı? Bu 9 3'ün onayı kesin olarak ne zaman çıkar?
Bu hafta valilikler ilan edecekler sitelerinde, milli eğitimler. Aslında pazartesi itibariyle onaylanacaktı veya duyurulacaktı. Ama dün öyle bir şey görmedim. Çünkü daha kayıtlar başlamadı. Bir önce bunun açıklanması, duyurulması lazım. Yani ben çocuğumu hangi okula yazdıracağım beni bilmiyor. 1 Haziran'da başlayacaktı.
Ama işte okulların adının konması lazım ki
Bugün en son hafta sonu çalışmalar yapıldı. Pazartesi itibariyle bazı iller açıkladılar, yayınladılar. Hangi okul, ilkokul oldu, hangi okul. Ama İstanbul'da henüz dün bir şey yoktu. Bugün bir şey var mı bilmiyorum. Yani muhtemelen bu hafta içerisinde en son okulların adı konacak. Adı konduğu zaman dolayısıyla her şeyde kayıtlar yapılacak.
kayıtlar yapılacak. Ondan sonra normlar belli olacak.
Sınıf şubeleri tabii ona göre sınıf şubelerine göre normlar belli olacak.
Normlar belli olacak. Atamalar olacak.
Atamalar açılacak. Evet. Yani birbirine bağlı süreç bunlar.
Peki bizim okulumuzun onayı,
O da bugün yarın eğer kabul edildiyse
yani bu seminer dönemi bitmeden bizim için bir takım şeyler netleşecek mi?
tabii netleşir tabii.
Benim söylemek istediğim bu.
Tabii netleşir öyle bir şey.
Bizim norm durumumuz netleşti mi?
Tabii. Tabii.
İşte yani Bir de ona göre benim mesela şahsen tayin ihtimali.
Tabii.
Yani zaten düşünüyorum ama işte
Hı.
Hani birleştirme durumunda normlar çıkıyor.
herkeste bir takım hareketlilik olmak zorunda kalacak.
İşte okulun adının konmasıyla beraber birbirine bağlı zincirleme olarak hepsi ortaya çıkıyor. Tabii.
Müdür Bey, ben